Rıfat, Rıfat kardeşim. Şu karşıda oturuyorum. Kayaya bakıyorum. Bir an böyle kayaya bakarken taraftarı olduğum kulübün amblemi geldi aklıma. Buraya bir kayaya ne güzel oturur diye düşündüm. Bir kartal heykeli, kartal kafası, kartal başı. Ve o an aradım Rıfat'ı. Abi dedi, geliyorum hemen. Ve öyle tez canlıydı biliyorsunuz. Ve ertesi gün burada ne yapacağımıza karar vermiştik. Aşağı yukarı bir 6 ay uğraştık değil mi? 6 ay uğraştı. Ve bu harika iş çıktı sonunda. Rıfat 2019.
Yıl 2000, ben Bodrum'da bir galerinin yöneticiliğini yapıyordum. Otururken kapı açıldı ve kıvırcık saçlı, böyle enerjik yapılı, muzip suratlı, yanında bir hanımla bir genç girdi. Elinde de dosya vardı. Bu Rıfat'tı. Dosyaya bakınca hakikaten çok iyi bir sanatçı olduğu resimlerinden belliydi. İlgilendim. Gittim geldim atölyesine. Güvercinlik'teydi o zaman. 2002'de kışları Bodrum'da Sanat Var sergileri yapıyordum. Marmara Koleji Halikarnassos Kültür Merkezi'nde ilk solo sergisini sanırım ben yaptım Bodrum'da.
O sadece resimlerden oluşuyordu. Sonra 2005'ler gibi hurdacıları gezmeye başladı Rıfat. Ve bir sürü atık topluyordu ve onları birleştirip gayet güzel bir asamblajlar ilk yapıyordu atölyesinde. 2007'de ilk asamblaj ve heykellerini Bodrum'daki Osmanlı Tersanesi'nin bahçesine ve içerisini kullanarak çok büyük bir Rıfat Show sergisi yaptık. Temmuz'da Kızılağaç yangını, büyük bir yangın olmuştu ve oradaki atölyesinin bir kısmı da Rıfat'ın yanmıştı. Çok acı günler geçirmişlerdi. O acı günlerden sonra da heykeller çıkmaya başladı. Bu sefer yanmış ağaç gövdeleriyle yaptığı heykeller de eklendi o heykellerin arasına. O sergide müthiş bir performans yaptı Rıfat. Hatta itfaiye arabası getirdik Osmanlı Tersanesi'ne. Müthiş bir, gene yanmış bir gövdeden bir heykel yaptı. Yaklaşık 450 kişi vardı açılışta. Çok erken gitti. Çok iyi bir sanatçıydı. Gerçekten çok iyi bir sanatçıydı. Huzur içinde olsun. Ama ben gene de diyorum ki ne yaptım be çocuk?
Evet, Rıfat'la 2013 yılında tanıştım. Ben, Rıfat ve Mehmet Uyargil ile birlikte Halikarnas balıkçısının anısına sabırlık otundan bir didgeridoo yaptık. Rıfat bunun hem sabırlık otundan oyulmasını ve daha sonra resimlenmesini yaptı. Mehmet ve benle birlikte Sabırlığın Büyüsü isimli bir parçayla bunu bir icra ederek ortaya çıkartmıştık. Daha sonra Rıfat'la epey birlikte görüştük ve kısa süre içinde kaynaştık ve kafalarımız böyle birbirine epey denk gidiyordu. Ama aramızdan ayrıldı. Onun anıları yaşayacak. Belki birçok projeyi birlikte uzun vadede gerçekleştirecektik ama bundan sonra onun anılarını yaşatmaktan başka çaremiz yok.
Merhaba arkadaşlar, ben Matthias.
Ben Gabriela.
Biz Zürihliyiz ama aslında da biraz Bodrumluyuz çünkü 20 yıldır Bodrum'a tatile geliyoruz.
Wir lieben die Türkei und wir haben viele Freundinnen und Freunde und einer davon war Rıfat.
Wir haben Rıfat eigentlich gar nicht in Bodrum kennengelernt, sondern in Zürich. Ein Freund von Rıfat, Rolf, hat ihn eingeladen, um Bilder zu malen und eine Ausstellung vorzubereiten.
Wir durften an diese Vernissage gehen und haben uns sofort in ein Bild verliebt.
Der Name dieses Bildes ist Zürich Kahvaltı. Es zeigt zwei Szenen, wie man frühstückt. Eine ist in Zürich und eine ist in Bodrum. In Bodrum scheint die Sonne, in Zürich regnet es.
Das Bild war so groß und zweiteilig, dass wir das gar nicht transportieren konnten und wir haben vereinbart, dass wir das in Bodrum bei Rıfat abholen. Aber weil damals unser Türkisch noch nicht so gut war, hat Rıfat Mehmet dazu eingeladen.
Wir waren also zu viert in Rıfat's Atelier und haben die verschiedenen Bilder angeschaut und haben uns sofort in ein weiteres Bild von Rıfat verliebt. Dieses Bild zeigt einen Sabırlık.
Dieser Sabırlık, diese Agave ist etwas symbolisch so Starkes, das uns alle angezogen hat und das uns auch später wieder im Buch Mavi Sürgün wieder begegnet ist von Cevat Çakır, der ja auch bei Rıfat in seinem Leben eine wichtige Rolle gespielt hat.
Für uns war Rıfat so ein Sabırlık. Er war ein wunderbarer Mensch, er hat gebrannt mit einem inneren Feuer, er hat unglaublich viel produziert, sich verzehrt und eine wunderschöne Blüte hervorgebracht, bevor er dann leider gestorben ist.
Wir durften auch bei der Eröffnung der großen Statue in Turgutreis des Halikarnas Balıkçısı dabei sein, haben ihn dort wieder getroffen und gesehen.
Nun hängen diese beiden Bilder in unserem Haus in Mazıköy und erinnern uns immer wieder an Rıfat und wir werden ihn in gutem Andenken bewahren.
Rıfat'la benim tanışmam asistanlığım dönemine dayanır. İkimiz de bekar evlerindeydik. O benim evimde gece 12'de kapıda bulduğum dostumdu. Almak istemezdim, uyuyacağım ama Rıfat için gün yeni başlıyor. Altın likör içelim, sohbet edelim. Benim içinse onun evi sonsuzluk odasıyla bambaşka bir alemdi. Hiç düşünmediğim yerlere gittim. Oturduk. Hiç konuşmadığımız konuları konuştuk. Ve insanlara, herkese dokundu. Yeni tanıştığı insanları kışkırtırdı kasten. Onların içindeki beni aramaya çalışırdı.
Rıfat, intihar etmeye çalışan bir genci durdururken yanımda, hatta önümde onu nasıl tekrardan hayata döndürürüm diye uğraşan bir insandı. Beraber yemeğe gittiğimiz bir yerde yan masadakilerin tabaklarına desenler çizerek, tamam bu sizin için bir sanat eseri, siz kimle tanıştınız biliyor musunuz? Ben ressam Rıfat diyebilen bir kişiydi. Ve bu sayede onunla birlikte olduğumda ben hiç yaşamayacağım, yaşayamayacağım tecrübeler edindim. Çok mutlu anlarımız oldu. Bodrum benim için Rıfat demekti. Bodrum'da Rıfat'ı görmeden dönmek olmazdı. Ve birlikte ayak danslarımız, göbeklenmiş olmamıza rağmen hala bir araya geldiğimizde o gençlik yıllarımızı hep anmamız benim için çok güzel anılar oldu. Şu anda bir yanım buruk, o hep bastırmaya çalıştığım yanım tekrar baskılanmış durumda. Çünkü Rıfat'ı hiç beklemedik biz bir zamanda. Çok erken kaybettik. Ama geride birçok izler, çok değerli bir çocuk ve aile bırakarak.
Rıfat Koçak. Biz birbirimize kuzen derdik. Kuzenim de o benim ama sahte kuzen. Kendimiz koymuştuk adımızı. Kuzen nasılsın diye telefon <laughs> açardı. Ben de ona iyiyim kuzen. Böyle bir muhabbetimiz vardı. Çok çalışkandı, çok üretkendi. Kendiyle yarışan bir sanatçıydı. Tam bir sanat sevdalısıydı. Kendini aşmak için daha ne yapabilirim, daha ne güzel bir şey üretebilirim, daha iyisini nasıl başarabilirim? Böyle bir insandı. Kimseyle küstüğünü duymadım şimdiye kadar. Bana da Ahmet ben şu adamı küstüm, görüşmüyorum dediğini de duymadım. Çok yüreklendiriciydi. Genç sanatçılara, bizim gibi sanata geç başlamışlara. Ben onun çok teşviğini gördüm, çok desteğini gördüm. İlk yıllarda ben Ali Koçak'ın öğrencisiydim babasının ve yaptığım bir yarım resim mesela bu yarım elleme derdim. Yok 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 ben onu bitmiş kabul ediyorum, alıyorum, Bora'nın koleksiyonuna koyacağım. Ben sana resim veririm bunun yerine, sen korkma, ben karşılıksız bırakmayacağım seni derdi. Hakikaten günler geceler bizim evde, onun evde çalıştık, workshop yaptık. Ben her zaman derim Ali Koçak'tan resim dersi aldım. Ali Koçak'tan belki mezun oldum ama master'ımı Rıfat Koçak'ta yaptım derim. Çünkü o bambaşka bir şeyler öğretti. Hoş Ali abi biraz kızardı bu laflara ama artık ikisi de rahmetli oldu. Oradan beni tatlı tatlı azarlasın isterse. Arkadaş canlısı, dost canlısı, esprili, neşeli, enerjik. Yani inanılmaz bir adamdı. Bence o bir sanat yaratığıydı. Yaratıktı o. İnsan ötesi bir insandı. Yani ben ona şöyle bir şey derdim. Rıfat sen biraz az içsen, sen biraz kendine daha özen göstersen İleride inanıyorum uzun yıllarda yaşarsan Türkiye'nin Dalisi olarak anılacaksın. Böyle bir çılgındı, böyle bir adamdı. Yani çok seviyorduk, çok seviyorduk. Rıfat'cığım tabii ki erken gitti ama geride çok güzel eserler bıraktı, çok güzel anılar bıraktı. Onu gülümseyerek anıyorum ben. Çünkü yaşam doluydu. Yaşadığı her anın tadını çıkarmayı bilen biriydi.
Önce bir güvercinliğe geliriz. Hem ev hem atölye olarak kullandığın mekanı bir gözden geçiririz. Akşamüstü gün batarken balığa çıkarız. Önemli değil balık tutup tutmamak. Bizim zaten balık tutacak halimiz yok ya. Ama sen her zaman tedbirliydin. Balık tutulmazsa bile öyle güzel, öyle güzel balıkların olurdu ki. Çok da güzel hazırlardın o sosu. Nasıl yapardın ya? Bir küçük su şişesi alırdın. Onun içine yarım şişe zeytinyağı, içine bolca limon, sarımsak, tuz. Nasıl çalkalardın? Biz de hepimiz bir çalkalardık elimiz değsin diye. Sen o güzel sosu öyle güzel, öyle güzel yedirirdin ki o balıklara. Sonradan parmaklarımızı yerdik o balıklar piştiği zaman. Kıymetçim de ne güzel mezeler hazırlardı. Aslında balık tutma bahane, seninle olmak şahane. Ne diyeyim Rıfat'cığım, seninle çok güzel günlerimiz oldu. Senin gençliğini yaşadım, oğlunun bebekliğini yaşadım. Seni ve Kıymet'i her zaman çok sevdim. Bir de şu var ya, seninle bir karya projesini birlikte yapacaktık. Sen yaptın resimleri ama ben bir türlü denk getirip seninle birlikte sunamadım o projeyi. Ah canım Rıfat'ım, ah canım Rıfat'ım, güzel kardeşim. Hiç yakışmadı bu gidiş sana. İnşallah huzur içindesindir gittiğin yerde. Sanatına karşı yaptığın bu haksızlığı hangimiz kabullenebiliriz ki? Işıklarda uyu canım Rıfat'ım, güzel oğlum.
Rıfat Koçak'la yollarımız ilk kez 2014 senesinin Ocak ayında kesişti. O dönem kendisi İtalya'da çok ses getiren bir sergi açmıştı. Çok üretken olduğu bir dönemdi. Gerek yağlı boya resim sanatında, gerekse metal heykel disiplininde inanılmaz eserler üretiyordu. Biz de tabii bu eserleri Dibeklihan'a taşıyıp ona bir sergi açmak istedik. Kendisi beni Kızılağaç'taki atölyesine davet etti. Sergiyi açmak istiyorsan önce gelip eserleri yakından göreceksin dedi. Atölyeye gittim. Karşılıklı bir rakı içme düellosundan sonra serginin bütün detaylarını oluşturduk. O yaz Dibeklihan'da gerçekten çok önemli bir sergi açtık. Çünkü 100'e yakın yağlı boya eserlerini sergiledik. Bununla beraber de 60'a yakın metal heykel objeler Orhan Kemal Meydanı'nda sergilendiler.
Rıfat Koçak metal heykel sanatında özellikle yön veren bir sanatçıydı. Bence yaşayan en iyilerden biriydi. O kadar ilgi vardı ki o sene açtığımız sergiye bir sonraki sene tekrar etmek durumunda kaldık. Çünkü birçok koleksiyoner eserleri topladılar. Ertesi sene tekrar yaptık sergiyi. Yine aynı ilgiyle karşılaştık. Rıfat Koçak'la çok güzel anılarımız var. Çatışmalarımız da olmuştur zaman zaman. Mesela bir örnek vermek istiyorum. İlk sergiyi açtığımız sene Rıfat rakı içmeyi severdi. Sergiyi açarken ben herkesi tembihlemiştim aslında. Kesinlikle gün içinde rakı vermeyelim ama gün sonunda rakı sofrasını kurarız Rıfat'ın diye. Nasıl olduysa birini ikna etmiş, elinde rakı kadehiyle sergiyi düzenlemeye çalışıyordu. Gittim kendisine rica ettim tabii, hani yapmayalım bu şekilde diye. Normalde dedi bırakmam rakımı dolu dedi ama senin için bırakıyorum dedi. Akşam devam ederiz dedi. Rıfat Koçak şimdiden Türk resim ve atık metal heykel sanatının efsanelerinden biri haline gelmiştir.